Cause day and night, the lonely loner seems to free his mind.
A yüz bir dört Ağustos günü sadece A yüz bir nokta com nokta tr'de yayınlanan ürünleri gelin hep beraber inceleyelim. İlk ürünümüz dahili hafıza, sekiz yüz yirmi beş gigabayt S S D, A M D işlemci, sekiz çekirdek, dört K video çözünürlüğü, on altı gigabayt RAM özelliğine sahip iki yıl garanti Sony PlayStation beş dijital oyun konsolu on dört bin sekiz yüz kırk dokuz T L. Ultra H D, Android Smart, dört çekirdekli işlemci özelliklerine sahip NORDMENDE marka Ultra H D Android L E D T V beş bin yedi yüz doksan dokuz T L. iki yüz elli altı gigabayt, on nokta iki inç L E D arkadan aydınlatmalı multitouch ekran, iki bin yüz altmış çarpı bin altı yüz yirmi çözünürlük ve sekiz megapiksellik geniş kamera özelliğine sahip dokuzuncu nesil iki yüz elli altı gigabayt iPad yedi bin dört yüz doksan dokuz T L. altı nokta elli iki inç, i, dört bin iki yüz otuz mAh batarya kapasitesi, kamera çözünürlüğü, on üç megapiksel, ikinci arka kamera çözünürlüğü, iki megapiksel, üçüncü arka kamera çözünürlüğü, iki megapiksel, ön kamera çözünürlüğü, beş megapiksel, parmak izi okuyuculu OppO marka iki otuz iki gigabayt cep telefonu iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Aynı özelliklere sahip OppO marka altmış dört gigabayt cep telefonu üç bin üç yüz doksan dokuz T L. kırk watt anma gücü, beş yüz yetmiş mililitre toz haznesi kapasitesi, iki yüz yetmiş mililitre su haznesi, üç bin P A emiş gücü, Android ve iOS Mi Home uygulaması, programlanabilir, haritalama ile akıllı gezinme, ses kontrolü, hali dedektörlü, iki virgül beş saate kadar kullanım süresine sahip iki yıl garantili Dreame Vacuum Mop D dokuz robot süpürge altı bin yüz doksan dokuz T L. beş nokta sıfır Bluetooth standartlı, altı saat kullanım süresi, hızlı şarj özelliğine sahip, suya dayanıklı, iki yıl garantili üçüncü nesil AirPods iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. AMOLED ekran dört yüz altmış altı çarpı dört yüz altmış altı P X çözünürlük, otuz iki gigabayt hafıza, ortalama kullanım süresi yedi gün, otuz metreye kadar suya dayanıklı, tüm gün sağlık takibi, değiştirilebilir saat yüzü özelliğine sahip iki yıl garantili Huawei Watch G T üç Pro akıllı saat beş bin altı yüz doksan dokuz T L. AMOLED ekran, dört yüz altmış altı by dört yüz altmış altı P X çözünürlük, otuz iki gigabayt hafıza titanyum kasa, ortalama kullanım süresi on dört gün olan, değiştirilebilir saat yüzü özelliğine sahip iki yıl garantili Huawei Watch G T üç Pro akıllı saat dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L. iki virgül beş inç boyutunda, bir T B kapasiteli, iki yıl garantili Seagate bir T B taşınabilir disk altı yüz kırk dokuz virgül sıfır sıfır T L. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız çok mutlu oluruz.